Sevgiline ışık hızında o telefonu açtırtıp aratan ritüel. Hayatım, seni günlerdir arayıp sormayan, mesaj atmayan, seni öylesine bir tarafa atıp fırlatıp ondan sonra da kendi hayatına gitmiş olan o X'i bu ritüel sayesinde geri getiriyoruz. İster inan, ister inanma, biliyorum ki çok muhtemel şunu söyleyeceksin. Günlerdir aramıyor. Şimdi bu ritüelle mi arayacak beni? Evet. Evet. Bu ritüelle seni arayacak. iki iki dört. Bak çok güzel yazmalı çizmeli bir çalışma hayatım. Kalemin iki adını şimdiden al. Bak. Bak geliyor. Hatırlatmalar geliyor. Gördün mü? İşte böyle. Kız bunun da sesini kapatmayı mı unutmuşuzdur? Çifter çifter olunca böyle oluyor hayatım. Şimdi tabii aranızda neler geçti, neler oldu bilmiyorum. Hiç de ilgilenmiyorum. Çünkü biz ne imkansızlar gördük hayatım. Ben imkansız aşkları görüp geri getirmiş biriyim <laughs> diye böyle. Şimdi diyorsun ki aramaz. Aramazsan arama. Niye? Niye böyle bir imkansız kelimesiyle bir imkansızlık yaratıyorsun? Zihinlerimizde bizim imkansızlıklarımız, biliyorsun değil mi? Limitli bir düşünce yapısına sahip olan sen şu andan itibaren bu kapalı ve limitli, kısıtlı düşünceni lütfen bırakabilir misin? Eğer bırakmazsan, bu ritüele de inanmazsan, aman bu yaptığım şey mi bana aratacak dersen tabii ki olmaz. Ama biliyorsun ki kanalımda yıllardır milyonlarca insanın sevgilisiyle bir araya gelmiş durumlarını, o mesajları, o aramaları, o nişanları, düğünleri, dernekleri, her şeyi görüyorsun. Onlardan bir neden sen olamayasın? Senin zihinsel bir limit e, olayın var. Bugün bunu kaldırdığında emin ol çok kısa süre içerisinde o telefon sana gelecek. Hayatım atla deve mi bu yahu? Sevgilin seni arayacak, bu kadar basit yani. Niye bu kadar abartıyorsunuz? Aramaz. Nasıl yani ya? Nasıl ya? Ben bugüne kadar hiç aramayan sormayan görmedim. Mesaj atmayan görmedim. Bak, başka birisiyle bir ilişki yaşamaya karar verip senin gözlerinin içine bakarak artık seni istemiyorum ve ben başkasına aşığım dediyse tabii ki o adam sana mesaj da atmaz, aramaz da sana gelmezdi. Çünkü adam diyor ki seçim yaptım ve gidiyorum. Bitti.
Yıllar evvel bana söylendiği gibi hayatım. O yüzden hani bunun arkasından binlerce ritüel yapsan da nafile. Çünkü gereksiz bir şey zaten. Ya adam seçimini yapmış. Haydi güle güle. Gidene boş ver, gelene hoş gel. Hayatım seçim yaptıysa yapacak bir şey yok. Ama siz böyle biliyorum ki öylesine sıradan şeylerden dolayı kavga ediyorsunuz. Ondan sonra ay aramadı sormadı diyorsun. İsterse aylarca yıllarca bak bir sene iki sene sonra arayanlar var yahu. Bak diyor ki kız biz ayrılalı bir yıl oldu ve mümkün değil diyor. Ve ritüellerden sonra bir yıl sonra aradı ya diyor. Hani nasıl olur diyor. Ya ben de bazen diyorum nasıl olur? Oluyor. Ya onları gördükten sonra hani anladın mı? Hiç böyle ya olmaz ki falan geç oraları. Anladın mı? Hadi. Şimdi yapacağız ritüelimizi ama onun öncesinde sen ne yapacaksın hayatım? Pıt abone olacaksın tabii ki kanalıma. Büyüyoruz hep beraber. Lütfen arkadaşlarını da abone eder misin? Ya burada sadece ritüel varmış gibi görünse de burada bir sürü içeriğin içerisinde konuşmalar, bırbırlar, dırdırlar, eğlenceler, böyle e, geyik muhabbetleri falan da dönüyor biliyorsun ki. Biraz eğlenirler, anladın mı? O yüzden arkadaşlarına da gönder. Ondan sonra bu videoyu sonuna kadar izliyorsun. Sonra bu beğeni yapıyorsun. Instagram'a gelip takip ediyorsun. Bildirimlerini açıyorsun. Şimdi hayatım kalemini kağıdını alıyorsun ve buraya geliyorsun. Sana muhteşem bir çizim yaptırıyorum. Bak. Bak bak. Dur bir dakika. Böyle yatay da yapabilirim. Daha mı iyi oldu? Yok, sonsuzluk işareti çıkmaz o zaman. Bir dakika. Şunu şurasını şöyle. Heh, sonsuzluk yapalım. Şimdi hayatım bana bakma. Tamam mı? Bak çok net görebiliyorsun değil mi? Şimdi bu merkezi yuvarlak daireyi önce çiziyorsun. Çünkü aşkınla senin hayatınızın merkezi. Tamam mı? Onun içine sevgilinin ismini yazıyorsun. Ben X dedim. Kendi ismini yazıyorsun. Ve ikinizin arasında bir sonsuzluk işareti koyuyorsun. Sonra dokuz üç sekiz neydi? Sevgilimizin, bizim, ikimizin muhteşem aşkımızı daha da alevlendiren aşk sayı sekansı. Onu yazıyoruz. yedi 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 yazıyoruz. O neydi? Mucize sayı sekansımız. Buralardan çıkardığın yedi tane çıkartıyorsun şuralardan çizgiler. Bunlar da bizim evrensel bağlantımızı, o enerjiyi yaymak istediğimiz aslında e, çubukçuklar. Tamam mı? dokuz üç sekiz ve yedi yediyi yazıyorsun buralara ve beş kere şöyle beni ara, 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 beni ara diyorsun. Onu da yazdım. Sonra bu kağıdı ne yapıyorsun? Şimdi beni hangi saatte, hangi dakikada e, izlediğinin hiçbir önemi yok. Tamam mı? Bunu istediğin zaman yapabilirsin. Daha yakınlaştırıyorum. Daha yakınlaştırıyorum.
Hı, gördüm. Tamam. Yeter bu kadar. beş tane beni ara. dokuz üç sekiz yedi yedi yedi. Yazdım. Kağıdımı alıyorum hayatım. Beni hangi dakikada, dediğim gibi gece, gündüz, sabah, öğle, akşam hiçbir önemi yok. Bunu yazılar dışarıya bakacak şekilde, tamam mı? Katlıyorum içe doğru. Kendime doğru bir kez daha katlıyorum. Ne yapıyorum? Eğer telefonumun kılıfı varsa telefon kılıfımın arkasına koyuyorum. Eğer telefon kılıfım yoksa, tamam mı? Arkasına koyuyorum. Eğer telefon kılıfım yoksa bunu yanında yastığının altına koyabilirsin. Ee, bir kitabın arasına koyabilirsin. Ee, çantanın içine koyabilirsin. Bir gün bununla dolaşmanı istiyorum. Günün enerjisi, orada senin o çubukçukları çizdik ya, çizgileri. Evrenle olan o iletişim enerjisini güçlendirmek. Neden beş kere dedik beni ara? Çünkü beş iletişim enerjisidir. Bak, tamam mı? Sayıların inanılmaz mucizevi güçleri var biliyorsun ki. Dolayısıyla beş kere beni ara diyor olmamızın iletişim enerjisini yaymamız olduğunu anla lütfen. dokuz üç sekiz zaten aşk sayı sekansı. yedi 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 de mucize sayı sekansı. Dolayısıyla bu kağıtta inanılmaz bir titreşim var. O yüzden bu kağıdına yazarken zaten beni arıyor diye yazman, kılıfının içine ya da yastığının altına ya da işte e, nereye koyacaksan oraya koyarken de zaten aradı, teşekkür ederim Allah'ım diyorsun. Ondan sonra zaten sevgilin bir gün içerisinde seni aramış oluyor hayatım. İnanılmaz etkili. Dolayısıyla da ışık hızı dedik. Ee, kağıdını ne yapıyorsun? Arzu edersen akan bir suya, arzu edersen yakıp küllerini evrene üfleyebilir. Arzu edersen de bir toprağa içine koyabilirsin. Bu üç yöntemde senin zaten enerjisel olarak arzu ettiğin şeyi evrene zaten oldu enerjisiyle gönderiyor ve onu o olmuş olma haliyle oraya bırakmış olmanı rica ediyorum. Tamam mı hayatım? Bu arada senin bireysel olarak gerçekten çok ihtiyacın olabilir. Aşkı yönetmeye, ilişkiyi yönetmeye, erkek ya da kız arkadaşını yönetmeye ve ne yapacağını bilmiyor olma halindesin ve bütün gün ne yazık ki e, kafanda senaryolar eşliğinde böyle abuk sabuk bir sürü olumsuz şey düşünüyorsun ve kendini iyi hissetmeme durumun sosyal yaşantına, iş yaşantına, okul yaşantına, ailesel yaşantına etki ediyor. O yüzden bütün bunları durdurmak için hayatım kim var burada? Nazlı Baç. Ne yapıyorsun? Alo diyorsun. Mesaj atıyorsun WhatsApp'tan önce.
E, ondan sonra gerekli bilgileri ve o bir araya geleceğimiz birebir olan o günü bekliyoruz, o dakikayı bekliyoruz. Sonra seninle birlikte ilişkini, enerjinizi, neden bu hale geldiğinizi konuşup her şeyi şifalandırıp doğru olan teknik ve e, aradaki iletişimin en iyi şekilde olmasını sağlıyoruz ve sonra sen de mutlu mesut olan o güzel ilişki yaşayanların içine giriyorsun. Mucize ilişkiler yaşayan sen haline dönüşüyorsun. O yüzden elini çabuk tut hayatım. Danışmanlık için bekliyorum seni, tamam mı? Bu arada ışık hızında olduktan sonra yorumunu da bekliyorum. Harika şeyler yazıyorsunuz. Çok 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 teşekkür ederim. Yazmayanlarınız bazen beni unutuyorsunuz çünkü. Abla ne yapayım, engelleyiverdim seni diyor barışınca. Bak satış anında. Ya da bazılarınız diyor ki olursa abone olacağım. Kız sen olmadan olsana. O belki enerji öyle titreşecek. Nereden biliyorsun? Hadi abone ol. Sonuna kadar zaten izledin. Bak beğeni yap. Instagram'a gel, takip et ve bildirimlerini aç. Seni çok seviyorum. Hadi şu ritüeli yap da sevgiline kendini bir arat bakalım. Hadi bekliyorum. Görüşürüz. Bye bye.